Götürür canım 200 liraya.
Osman
Oho, ayıp ettin.
götürmüş.
Aha. Anasını bile ağlatır.
Şey, ha, bir de
Nasıl?
şey bana diyor bana.
Bir şey olmaz ya. Hararetle ilgili yani
Tamam hayal bir şey olmaz diyor da o gaz bakayım geçecek mi bu sefer?
kırmızıya gelmediyse eğer şey sıkıntı olmaz. Zaten kırmızıya geldiyse yakar zaten arabayı direkt.
Yok, kırmızıya gelmedi.
Duman çıkar her taraftan, görürsün. Ama suyunu falan bir kontrol etsen yine de.
Ha, tamam işine gidince gece ben kontrol edeyim, motor soğusun.
Tamam. Olmadı
Gece soğuk, çok sıcak yemezsen
istiyorsan gece alayım arabayı ben.
ha,
İşte yarın götürürüm.
gece alsan olur, öyle de olur.
Hı.
Bakayım Osman geceye kadar duruyor, bizi bırakırsa
Tamam.
öyle yaparız. Haberleşiriz yine sen.
Tamam, haber bekliyorum senden.
Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay. Oho, 3 kere ölmüşüz bile gene ya.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Alo.
Tamam abi geçti kaza.
Niye geçmediğini anlamadım ama ben de, ilginç yani.
Ha, geçti geçti tamam, sıkıntı yok.
Çok ilginç.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Artık elimdesin. Her atışta bir leş. Iskaladığım her mermi beni öldürdü. Ve ben
Ulan nasıl kaçtı gene ya.
Her atışta bir leş. Yine nereye kayboldu bu hain? Oyundan büyük dertler açıyor.
Alayınıza gider lan.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Sen benim telefon senin niye bekliyor?
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Bundan kaçamazsın. Hedef hareket halinde.
Benim orman nerede şu an ya? Hele şükür ya.
Efendim?
Neredesin ya?
Kadıköy.
20 kere. Onu biliyorum kızım, o anlamda söylemiyorum. 20 kere aradım ya.
Yeri mi?
20 kere aradım diyorum.
Ha. 4 kere aramış.
Ha. Ya zaten lafın gelişi 20 kere aradım dedim. Eşşoğlu eşek. Ne yaptınız?
Ha.
Barıştınız mı?
Yok.
Ha. Allah Allah, hayatta inanmam.
İnanma.
Tamam peki. Gelince anlatırsın o zaman. Ha çık, çık da gel artık, yeter ya. Alo. Alo.
Ben tünele giriyorum. Bay bay.
Nereye geliyorsun?
Tünele giriyorum.
Mermilerinin önüne geçiyorlar.
Sesin kesiliyor.
Bunlar gerçekten yürek
Bay bay.
Hoşça kal.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Telefon takılıyor mu? Ne oluyor? Ben anlamadım. Kime vuruyorum ben ya? 1-0 mı? Zaten 1-0 değil miyim lan ben?
Düşman menzilde. Sen de öylesin. Beni tanıyanlar şimdi
Ulti atıyorsun ama boşuna atıyorsun.
Havada kestim la herifi. Arkadaş ne oluyor ben anlamadım ki. Gelen indiriyoruz, giden indiriyoruz. İtemlere bile bakamam daha ne. Ya şimdi telefonda başlayacağım. Alo.
Gökhan abi.
Efendim.
Kırmızıya geldi harareti.
Arabada su fan açıyor mu araba? Alo. Alo. Tamam bir oyun oynayacağız, ortalık karıştı ya. Hiç orman almadan oyun bitireceğiz neredeyse ya.
Biraz can yakalım.
Balıma tüküreyim ya.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer.
Alo.
Abi.
Efendim.
Bizim motor suyu bitmiş olabilir mi?
Ben sana söyledim, suyuna baktın mı dedim. Sen suyu var dedin.
Suyuna bakıyorum. Bir haftada bir bakıyorum canım da o şey. Çünkü motor suyunun olduğu tarafta hafif bir duman gelmiş. Arabayı çektim kenara. Yaktım soğur değil mi? Bir şey olmaz.
Yani soğur soğumasına da. Ama işte ne kadar yani şey hani ne durumu şu an bilmiyorum ki.
Ha, vallahi şu an şeyin oraya çektim ben. Bir tane İstanbul var ya AVM.
Hı hı.
Onun orada çektim kenara dörtlüğü yattım arabayı şey yaptım. Kaputu açayım mı?
Kaputu aç. Motoru da o...
Aa abi bu önden bir şey akıtıyor.
Allah Allah.
Ha, <laughs> Oldu tamam.
O zaman bence arabayı bir yere park et, kalsın orada o zaman araba. Ya şimdi şöyle, zaten sen dedin ya gaza geçmiyor.
Ne yaptın?
Muhtemelen arabada su yoktu. Arabada su yokken gaza geçmez araba. Sen suyu nasıl baktın peki?
Ha, bu ön taraftan bir haftada bir bakıyorum ben gece iş yerindeyken dolduruyorum hatta hemen bitmiyor.
Suyuna baktım diyorsun.
Ekleme de yapıyorum biraz.
Allah Allah. Yani muhtemelen arabada su yok.
Hı. Muhtemelen bitmiş aynen.
Sen arabayı çek bir yere.
O kadar çabuk yemiyordu ki su. Çektim şu an kenarda duruyor.
Peki fan açtı mı arabanın? Arabanın fan açtı mı? Hani fan açtı mı fan?
Açtım. Şey, şu an dediğin kalorifer mi?
Hayır hayır, fan. Arabanın fanı. Gürültülü çalışıyor yani böyle bir.
Ha açıyorum açıyorum onu.
Sen değil, araba kendisi açacak.
Ha, nasıl açıyorum bilmiyorum ben. Valla bir sesler geliyor ama anlamıyorum.
Sen şimdi arabayı çek bir yere, beklet. Nerede araba?
Çektim şu an City İstanbul AVM var ya Kozyatağı. Onun önünde E5'e kenarda bekliyorum.
O nerede ya?
Gözleri yaktım, arabayı durdurdum.
Onu...
Kozyatağı City İstanbul var. AVM.
Ha, ben bilmiyorum orayı.
Bostancı'yı geçince hani E5 kenarında var ya bir tane.
Hiç bilmiyorum valla. Vardır. Yani arabayı mecbur orada bırakacaksın o zaman. Yapacak bir şey yok.
Kozyatağı metro durağının orada. Kozyatağı metro durağının oradayız yani.
Anladım anladım da o zaman arabayı orada bırakacaksın yani ya da bekleyeceksin orada biraz.
Şu an bekliyorum.
Ha.
O önden akıttığı su mu onun?
İşte ne olduğunu bilmiyorum ki, görmem lazım. Görmeden bir şey diyemem ki.
Görüntülü arayayım mı?
Yok, şu an arama.
Ha. Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam. <laughs> Ya görüntüde anlamam ki zaten.
Tamam böyle bekliyorum yani. Ne yapayım? Arabayı burada bıraksam çekerler mi?
Ya biraz bekle, araba dinlensin, ondan sonra çalıştırırsın gene arabayı. Yani soğusun araba bir 20 dakika falan.
20 dakika sonra soğuyunca o şeyi açabilirim değil mi? Su koymak için.
Ya işte orada su var mı yok mu? Bir salla bak bakayım, gözüküyor mu gözükmüyor mu?
Kapı açayım o zaman bakayım değil mi?
Sana yardıma gelebilecek kimse yok mu?
Yok. Nur'la ben varım sadece.
Hmm.
Ha.
Bende de motor yok, hiçbir şey yok.
Yok.
Ben de gelemem ki.
Ha, senin motorla dükkanda.
Yeni bir yol baş.
He.
En kötü Osman gelecek. Ne yapalım?
Bir Osman'ı ara bakalım ya. Ya da biraz bekle bir bakalım
Aradım söyledi. Çekeyim kenara bekleyin dedi.
orada su var mı yok mu arabada? İşte onu bakmak lazım.
Kaç dakikaya soğur o?
Kaç dakikaya mı soğur? İşte 15-20 dakikaya soğur.
Ha, o şey. Tamam, 15 dakika bekleyelim, soğusun o zaman.
Hı hı.
Bir açayım suyuna bakayım. Su yoksa bir şişede su var, onu koyayım.
Bir bak bakalım işte orada su var mı yok mu? Önce ona bir bak da.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ha, tamam.
Hadi görüşürüz. Ulan şu telefon yüzünden ölüp duruyorum ya. Dikkatim dağıldı ya. Şu Lord'u alın Lord'u. Ben mi alayım Lord'u? Tek başına. Bu hiç bilmiyor lan bu. Niye kimi almış ki bu manyak?
Planım değişmedi. Hepsini unut.
Lancelot'a bak sen ya. Bitiyor mu?
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Bitmiş. Yine tövbe ya abi. 2 yıldız kaybet, bir yıldız al. Yok ya, bundan sonra ADC oynayacağım ya. ADC veya büyücü. Seni özellikle tebrik ediyorum kardeşim. Bunu niye gösteriyorum her seferinde? Mevcut lig, eski lig diye gösteriyorum. Sonra diyorlar işte yok şöyle misin, yok elit misin, yok savaşçı mısın diye. Epic'te uğraşıyoruz hala. Daha efsane çıkacağız da oradan miste çıkacağız da oho.